Merhabalar. Bu videomuzun konusu oyun, çocukta oyunun önemi. Oyun çok genel anlamıyla tanımlamak gerekirsek oyun hayatın provasıdır. Oyunu küçük yaştaki aslında dünyadaki pek çok canlı türü, bu kediler, işte kuşlar da oynayarak çoğu şeyi öğreniyor. İşte kedi avcılık yaparak oyunda avcılık tatbikleri yapıyor ya da annesi oyunla onu öğretiyor. Şimdi insan yavrusu da, yani bir çocuk da aslında oyunla hayatı öğrenmeye hazırlanıyor. Ve çocuklara ne kadar çok oyun oynamak için zemin hazırlanırsa, bir ortam hazırlanırsa çocuklar aslında hayata o denli güçlü başlıyorlar. Oyunların bir yandan da iyileştirici bir özelliği var. Diyelim ki çocuk gün içerisinde olumsuz bir şeyler yaşadı. Oyunlarını izlerseniz orada o yaşadığı sıkıntı odaklı oyunlar kurmuş olabilir. Ya da oyunlardaki hayali, yani bir şeyi arzuluyordur, bir şeyi hayal ediyordur ve oyunlarında o hayalini gerçekleştirdiğini görebilirsiniz. Onun için oyunlar çocuk için çok önemlidir. Hatta onun sıkıntılarıyla, beklentileriyle, gerçekleşmemiş hayalleri ya da gerçekleşmesini istediği şeylerle ilgili sosyal çevresinde de çok önemli ipuçları verir. Peki çocuk oyun oynar diyoruz. Peki otizmli bir çocukta işte